Please power on or reset your device.
Merhabalar, wificam nokta com programını kullanan kameraların kurulumu. Öncelikle wificam nokta com şeklinde programı arattırıp indirebilirsiniz. Ben daha önce programı yüklemiştim. Şimdi cihazımın enerjisini verdim. Cihazımın mavi ışığı yanıp sönüyor. Powerbank'ten enerji verdim. Siz de herhangi bir powerbank ya da bir telefon adaptörüyle enerji verebilirsiniz. Program arayüzüne giriyoruz.
Please power on or reset your device.
Ortada görmüş olduğunuz göz simgesinden ilerliyoruz. En üstteki Access yazan kısımdan devam ediyoruz. Burada bize şunu söylüyor. Wi-Fi aratma bölümüne gidip kameraya ait sinyali seçip geri dönmemizi istiyor. Bu arada cihazımızı çalıştırdıktan bir iki dakika sonra cihazımızın burada Wi-Fi aratma bölümünde sinyali görülür. Görünmüyorsa cihaza reset atıp bir iki dakika bekledikten sonra önce görünmesini sağlıyoruz. Zaten bu sinyal burada görünmüyorsa cihazı kuramazsınız. Şu anda sinyalimiz görülüyor. Yapmamız gereken işlem aynen modeme bağlanır gibi, herhangi bir Wi-Fi'ye bağlanır gibi üzerine tıklayıp bağlanmasını bekliyoruz. Buradan hemen geriye çıkmıyoruz ki bağlantımız kopmasın. Evet, sadece bu sefer bağlan dedik. Burada bazı telefonlarda internet kullanılamıyor. Bazı telefonlarda internet olmadan bağlı diye uyarı verir. Bunu söylemesi normal çünkü telefon bize şunu demek istiyor. Ben bu cihaza bağlandım ama bunun içinde bir internet yok. Oraya takılmanıza gerek yok. Önemli olan buradaki sinyale bağlanmak. Sinyale bağlandık ve telefonumuzun geri tuşuyla ya da geçiş tuşuyla programımızın içerisine geri dönüyoruz. Geri döndüğümüzde bakın programın içerisine lokal olarak aldı. OK diyoruz. Burada da Wi-Fi'mizi seçip Wi-Fi'mizin şifresini girmemizi istiyor. Özgür Tekno olarak hemen Wi-Fi'mi seçiyorum ve Wi-Fi'min şifresini yazıyorum. Evet, şifremi yazdım. Şifrenin doğruluğunu buradan mutlaka kontrol ediniz. Ve confirm diyerek kurulumu başlatıyoruz. Bu aşamada sadece bekliyoruz. Birazdan Wi-Fi aratma bölümündeki kameraya ait sinyal buradan otomatik olarak gizlenecek ve telefonumuz eski ağına geri bağlanacak. Gördüğünüz gibi bu sinyal buradan gizlendi ve e, dükkanın ağına tekrar geri bağlandı ve program arayüzüne girdiğimizde eğer kurulum bittiyse zaten ortaya tıklayarak canlı görüntümüzü izleyebiliriz. İzinlerimizi veriyoruz ki herhangi bir problem çıkmasın. Evet, gördüğünüz gibi şu anda görüntümüz geldi ve kameramızın da e, bağlandıktan sonra ışığı sabit olarak mavi yanmaya başlar. Yani modeme bağlandıktan sonra ışık sabit olarak yanmaya başlar. Bağlanmadığında da mavi ışık yanıp söner. Şu anda evet, gördüğünüz gibi canlı görüntüyü bu şekilde alıyoruz. Ee, kurulumumuz bu şekildeydi. Ürünleri alanlara hayırlı olmasını diliyorum.